Selamünaleyküm arkadaşlar.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Bu arkadaşın adı Ahmet değil mi?
Evet, Keş'in ilk sahibiyim ben.
Keş'in ilk sahibi.
İki buçuk sene bende kaldı.
Ne zamandır görmüyor şimdi?
Bir senedir görmüyorum. Keş şu an üç buçuk yaşında.
Hı.
En son iki buçuk yaşındayken benliydi. Şimdi bugün tekrar geldim yanına.
Hadi gir bakalım. Ta
Bir sene sonra.
bakalım ne yapacak. Sami gel kitle oğlum arkadan.
Dur Keş. Keş dur oğlum dur. Dur oğlum dur.
He.
Dur.
Gel sen de geç içeri, yoksa o arka tarafta ses.
Yok yok.
Oğlum.
He.
Gel gel. Gel oğlum gel oğlum gel oğlum. Gel oğlum gel gel gel. Gel.
Özlemiş ha.
Ah, oğlum. Ah, tamam oğlum. Tamam tamam tamam. Şşş, tamam tamam.
Şu piriketleri al istersen.
Tamam tamam.
Bu suyu kabını devirmiyor.
Tamam. Tamam. Otur otur Keş.
Ot Otur kalk biliyor mu?
Keş. Biliyor.
Evin içinde beslenir mi bunu hiç?
Besledim biraz.
Çiş eğitimi? Yok, unutmuştur.
Yok. Küçüktü. Yok şey.
Hmm.
Otur. Otur. Keş otur. Şşş. Keş otur.
Tasmasını bırak bakayım, hiçbir şey yapma. Tasmayı bırak.
Otur.
Bırak ne yapacak bakalım.
Otur Keş. Aferin oğlum. Aferin.
Ben otur deyince de oturuyor. Yemek verirken sadece. <laughs>
Biz çalıştık bunları Keş'le küçükken.
Tamam.
Oğlum.
Sen neye alıyorsun oğlum lan?
Keş.
Sen neye deliriyorsun lan?
Kuyruğunu çarpa çarpa vurmuş da antibiyotikle antibiyotikle sprey sıktık.
Heyecanlandı, çok heyecanlandı. Tamam oğlum. Tamam oğlum.
Evet, ilk buluşma gerçekleşti arkadaşlar. Herkese hayırlı pazarlar diliyoruz. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.